Evet, hastamız geldi. Şimdi böyle ayağı kan olmuş. Tamam mı? Ahsen şimdi hastamızın ayağına tutma. Acı. Cimcikleme hastamızı Ahsen, şimdi ayağını sileceğiz. Şimdi tentürdiyotla sileceğim, tamam mı? Mikrobunu alacak. Korkma. Tentürdiyotla sileceğim. Dur. Gördün mü Ahsen ne olmuş abinin ayağı? Silinmiş öyle. Tamam bitti. Sakin ol. Bak abinin ayağını tentürdiyotla sildik. Birazcık krem sürecekmiş abisinin ayağına.
Hayır hayır, ben o sürmem, hayır, hayır.
Çok az. Ahsen dur Asaf. Sür hadi Ahsen. Sür. Hadi sür. Tamam.
Tamam yeter yeter.
Tamam.
Çok yaptınız. Yeter.
Ya oğlum yarana sürüyor işte kardeşi. Acıyor mu? Tamam oldu. Oldu Ahsen. Tamam şimdi bantlayacağız. Gel bakalım. Getir ayağını. Şimdi bantını koyalım.
Açıyor anne. Açıyor açıyor.
Tamam. Hastamız hadi kalkabilirsin. Geçmiş olsun. Muayene bitti. Ameliyat bitti.